Herkese selamlar efendim. Yine karşınızda ben, yine Kesim Adam'ın yeni bölümüyle düştüm yollara. Bakalım bugünün şansı kim olacak? Bugün yine bir akşam vakti çıktık yollara.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Akşam saatlerinde kim gelecek? İş çıkışı, işten çıkmış olan o şanslı kişinin kim olacağını ben de merak ediyorum. Bakalım. İlk videolarımızdaki insanların o tepkili davranışları gün geçtikçe azalıyor ve alıştılar sanırım bizim bu çekimlerimize. Herkes salonumuzun önünden geçerken bize bakıyor, <laughs> bizi davet etmemizi bekliyorlar. Ama biz tamamen o şanslı kadını arıyoruz. Biraz vakit olarak geç bir vakitte çıktık ama olsun. Emre, bir kız geliyor. Bakalım kabul edecek mi? Selamlar, merhaba, merhabalar.
Merhaba.
Biz YouTube kanalımız için çekim yapıyoruz ama ücretsiz olarak saç kesimi hediye ediyoruz.
Evet.
Günün şanslı bir kadını seçerek salonumuza davet ediyoruz ve sizin için de uygunsa saçlarınızı kesmek istiyoruz.
Ya çok teşekkür ederim ama evden yemeğe bekliyorlar. Ne kadar sürer?
Yarım saat 30 dakika kadar, 30-35 dakika kadar bize ayıracağım bir vaktin varsa hemencik saçlarını, yeni saçlarınla birlikte o yemeğe seni gönderebiliriz.
Yani şimdi belki bizimkiler biraz sorun yapabilir.
Ama bence bu fırsatı da kaçırmamalısın ya. Yani özel bir görüşme yoksa ben olsam değerlendirirdim.
Yani özel bir görüşme değil, eve gidecektim.
İstersen evdekilere bir sor.
Tamam, o zaman bir sorsam.
Tamam, bekliyorum.
Bekleyelim.
Bekliyorum. Bakalım, bakalım ne diyecekler. <laughs>
Ay canım benim, seni öpeceğim bak.
Tamam mı?
Tamam, ben konuştum, evet.
Haydi o zaman başlayalım.
<laughs> Olur.
Kesim adam. Kim bu şanslı kadın? Kesim adam. Geçsene kapımdan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Buse.
Ben de Engin. Memnun oldum Buse.
Ben de memnun oldum.
Bizi kırmadığın için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Senin çok vaktini almadan hemen saç kesimine başlayacağız. Ama başlamadan önce bir saçların hakkında bir konuşalım. Nasıl düşünüyorsun saçlarını kestirmeyi?
Yani uzun zamandır aslında kestirmek istiyordum. Ama çok da boydan kısaltmak istemiyorum. Çünkü daha yeni yeni uzadı. Ya aklımda bir fikir var, onu da gösterebilirim. Yani istediğim saç kesimini.
Tabii, tabii ki. Saçlarını bir açar mısın? Bir bakalım saçlarına.
Tamam.
Bu arada mikrofonu da takabilir miyiz?
Tabii takabilirsiniz.
Buse, saç uçların biraz yıpranmış.
Hem de çok yıpranık ya.
Sarı saç kullanıyorsun.
Sarıdan.
Balyaj var saçlarında.
Evet.
L4, L5, L5, S1 arızalı.
Saçların. Bir de sen düzleştirici mi kullanıyorsun?
Her gün.
Mucit bu. Mucit vallahi.
Değil mi? Herkes gibi sen de kullanıyorsun maalesef.
Evet, maalesef.
Yani bu düzleştirici inanılmaz hayat kurtarıyor ama bir o kadar da saçları yıpratıyor.
Evet.
Sonrasında saçlarına tekrar sarı işlemi yaptırmak istersen saçların çok fazlasıyla zedelenebilir, bilgin olsun. Bir an evvel o düzleştiriciyi bırakman lazım.
Sürekli yaptırıyorum.
Ama ne yapacağım düzleştirici kullanmayı?
Ama saçların uzamıyor değil mi?
Uzamıyor evet. Ama çok çabuk da dibim geliyor.
Evet işte. Tabii dipten uzuyor çünkü aslında diplerin çok güzel, çok sağlıklı bir saçın var.
Evet.
Dipler uzuyor ama uçlar kopuyor.
Hı hı.
O yüzden saçın hiç uzamıyor.
Evet.
Dip uzuyor, uç aynı seviyede kalıyor.
Bana da uzuyormuş gibi geliyor.
Uzuyormuş gibi dip uzuyor sadece. Ayda bir santim uzuyorsa diplerin, ayda bir santim de uçlardan kopuyor.
Hı hı.
O yüzden o düzleştiriciyi, o ısıl işlemleri bırakman lazım.
Bırakıyor muyuz?
Saçlarına en uygun olan ürünleri de ben sana anlatayım, göstereyim. Onları da kullanırsan en hızlı şekilde saçlarını toparlarsın.
Hı hı. Tamamdır.
Saçlarını nasıl keselim?
Aslında bir istediğim model var dediğim gibi şöyle göstereyim ben.
Saçlarının rengini mi, kesimini mi?
Kesimini.
Ha, kesimini.
Evet.
Tamam. Saçının boyunu o zaman olabildiğince koruyacağız.
Evet, zaten çok kısalsın istemiyorum.
Ve anladığım kadarıyla sadece önünde bir hareket istiyorsun. Yani kat kat gelen bir saç değil de burada bir kat istiyorsun ve sonrasında uzamasını istiyorsun saçının, doğru mu?
Aslında. Evet, şuralarda da biraz hareketlilik olmasını istiyorum ama.
Evet, biraz hareket oluşturalım. Ama asıl görmek istediğin olay şu.
Ya evet, aynen.
Saçının boyunu hiç kısaltmayacak mıyız? Şu en uçlarında çok zayıf olan yerler var ya, oraları biraz alalım değil mi?
Yani evet, oraları alabilirsiniz. Size bırakıyorum.
Çok minik.
Olur.
Tamam, o zaman vakit kaybetmeden hemen saçlarını yıkayalım. Buyurun. Şu anda Buse'nin saçlarını yıkıyoruz. Az sonra kesime başlayacağız. Buse, hazır mısın?
Çok heyecanlıyım.
Saçlarını kısacık keseceğim Buse. Çok yıpranmış saçların. Bu saçlardan seni kurtarmamız lazım.
Ağlayarak çıkarım artık buradan.
<laughs> Bu kadar yıpranmış saçlarla bu hayata devam edemezsin.
Evet, sarı kullanınca böyle oluyor.
<laughs> Hem sarı kullanıyorsun, hem her gün düzleştirici yapıyorsun, değil mi? Saç nasıl dayansın?
Evet.
Düşünsene o sıcak iki demirin arasında bir şeyi yapıştırdığını, yani ne dayanabilir ki ona, saç nasıl dayansın?
Ama işte biraz güzellik bedel istiyor.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Ne yapalım?
Değil mi? Sen de bu kadar güzel olma canım. <laughs>
<laughs>
Bu kadar güzel olmak zorunda mısın? En güzel ben mi olmalıyım diyorsun ya?
Evet, mükemmelliyetçilik var biraz.
<laughs> Aslan burcu musun yoksa benim gibi?
Evet, Aslan burcuyum. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Yükselenin ne?
Yükselenim yengeç.
Yükselenin yengeç.
Pardon, akrep sanırım.
Koç burcusunuz artık.
Aa, benim de yükselenim akrep.
Akrep, evet. <laughs> Bu kadar olmaz.
Bu harika bir tesadüf ya.
Tesadüfe bak.
Ben aslan burçlarını seviyorum.
Evet, ben de seviyorum ve özelliklerini bayağı taşıyorum.
Ben aslana akrep duyup da başarısız olanı görmedim.
<laughs> İnşallah.
Belki de bana denk gelmemiştir, bilmiyorum.
Hep mi bana denk geliyor bu muhabbet ya?
Okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Ne üzerine?
Psikoloji okuyorum.
Psikoloji harika bir bölüm.
Evet.
Bu arada ben adımı Engin dedim ama gerçek adım Kesim Adam bu arada.
Kesim Adam, geçsene kapımdan.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tekrardan.
Günün şanslı kadını olarak seni seçtik.
Bakalım ne kadar şanslıyım. Bitince göreceğiz.
Şanslı mısın? Şanslı mısın normalde?
Normalde çok şanssız bir insanım.
Ama aslan burçları şanslı olur ya.
Ama bakalım bugün şanslı mıyız?
Şanslısın işte bak, ben saçını kesiyorum ya.
İnşallah.
Kesim Adam, Geçsene kapımdan.
Bundan daha büyük şans olabilir mi? <laughs> Şanssızım dedikçe insanlar şansı uzaklaştırırmış, biliyor musun kendisinden?
Evet, psikolojide de bu var maalesef.
O yüzden... Ha, bir de sen psikologsun.
Neyi ne kadar çok tekrarlarsak o kadar gerçekleşir.
Ben hayatımda bir kez şanssızım demedim bugüne kadar. Gerçekten hep şanslıyım demişimdir. Ama şanslı olduğuma da inanırım yani. Çünkü bugüne kadar ne istediysem her şey oldu.
İşte enerji çekiyor insanlar.
Aynen. Buse, saçlarını kesiyorum.
Hiç hazır değilim şu an.
Hiç hazır değil misin?
<laughs> Değilim.
Yani sen şu kadar diyorsun ama ben diyorum ki şöyle keselim.
Yok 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 yok.
Ne dersin?
Olmaz o kadar.
Olmaz mı? <laughs> O zaman biraz daha inelim.
Olmaz. Anlaşamayız.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Ya biraz daha tamam, böyle olabilir, evet.
İyi mi? Biraz daha ineyim o zaman. Şöyle keseyim.
Tamam.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kesim adam. Kim bu şanslı kadın? Kesim adam. Geçsene kapımdan.
Çok kesmiyorsunuz değil mi? Tam göremiyorum ama buradan.
Asla çok kesmiyorum.
Buradan sıfır saçla çıkacağım.
Birazdan döndüğünde mutlu olacaksın. Kesim Adam şarkısını biliyor musun?
Hayır bilmiyorum ama eve gittiğimde dinleyeceğim.
Spotify'da en çok trendlerde biz varız ya.
Dinlenen.
Dinlenen tabii ki.
Kesim adam. Geçsene kapımdan.
Ben eve gidince bir dinleyeyim.
Kesim Adam, Kesim Adam yaz direkt, yani biz çıkıyoruz.
Bir eve gidince dinleyeceğim.
Zaten başkası çıkamaz.
Çok rahat. Çok profesyonel.
<laughs> Eve gidince dinleyecek misin?
Evet dinleyeceğim.
Mutlaka dinle. Dinle bak, bağımlılık yapıyor.
Bunu daha çok merak ettim. Evet çok merak ettim.
Dönebilirsin.
Gerçekten tam istediğim gibi olmuş. Önlerini bu kadar güzel beklemiyordum.
Oldu mu?
Cesaret edemediğim bir saçtı. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Önlerini biraz kısalttım. Biraz önlerinde katlar oluşturdum.
Zaten böyle bir hareketlilik istiyordum. Ama gerçekten bana yakışmış.
Saçın uçlarındaki klipleri de aldık. O zaman föne başlayalım.
Evet. Olur.
Buse, nasıl oldu saçların?
Gerçekten saçlarıma bayıldım. Çok beğendim.
Gerçekten güzel oldu.
Evet, ellerinize sağlık.
Anlatmak istediğin şuydu değil mi? Doğru mu anladım?
Evet, kesinlikle buydu. Ben bayağı cesaret edemiyordum bu saça ama bana yakıştı.
Saç rengin de ortaya çıktı. Ön çekince.
Evet, sarılarım.
Evet. Güzel tatlı bir saç oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Bu saçla bence artık teyzene yemeğe gitmezsin.
Sen ne konuşuyorsun lan?
<laughs> Zaten onlar çoktan yemeği yemişlerdir.
İşler değil.
Ben bu saçı kendime yakıştırmıyordum. Normalde güzel olmaz diye düşünüyordum ama. Vallahi ben neymişim.
Biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim?
Buse, tanıştığımıza çok memnun oldum ben.
Ben de çok memnun oldum.
Güle güle kullan saçlarını.
Teşekkür ederim.
Umarım bu yeni saçların sana şans getirir.
Uğur getirir inşallah.
İnşallah.
Gerçekten günün en şanslı kadını olduğumu hissediyorum. Kapıdan geçiyordum, bir anda durduruldum, yemeğe gidiyordum. Çok güzel oldu, çok mutluyum. Gerçekten Engin Bey'in ellerine sağlık. Verdiğim en doğru ve en güzel karar oldu. Cumartesi günü de arkadaşımın doğum günü yemeği vardı. Ona gidecektik ve benim için bu çok güzel bir değişiklik oldu. Çok güzel de bir sürpriz oldu. Çok mutluyum. Herkese de her şey için çok teşekkür ederim.
Buse çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum tanıştığıma.
Yeni saçlarını güle güle kullan.
Çok güzel oldu gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Her zaman görüşmek üzere.
Ellerinize sağlık.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bir kesim adamın da sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Kim bu şanslı kadın, kesim adam, geçsene kapımdan.
Yeni bölümler için bizi takipte kalın efendim. Bay bay.
Kesim adam, geçsene kapımdan. Kesim adam, geçsene kapımdan. Kesim adam, saçta fark yaratan kesim adam.